Kıymetli dostlar, şeker hastaları bal tüketir mi? İşte bazı arıcılar diyor ki benim balım şeker hastaları için bir şifa, verdiğin zaman asla dokunmaz. Bu mümkün değil. Bir sağlıkçı olarak bunu söylüyorum. Aman ha sakın birilerinin vebaline girmeyin. Çünkü siz e, şekeri sadece pancar şekeri olarak düşünüyorsunuz. Şekerin bir sürü formları vardır. Meyve şekerleri vardır, fruktozlar vardır, glikozlar vardır, glikojenler vardır. Bal yapısı gereği e, farklı bir şeker yapısına sahiptir. Yani bu da şekerini yükseltir insanların. Sevgili dostlar, sakın bu şekilde bir satış politikasıyla e, ürün satmayın ki vebale girmeyin. Çünkü balın içerisinde fruktoz, işte sakkaroz, e, glikojenler, e, bir sürü bir sürü farklı türde şekerler var. Bunlar tamamı şekerdir. Yani kuru fasulyede bile şeker var. Pirinçte de şeker var. Siz şeker deyince sadece o baklavayı tatlı olarak yaptığımız şerbet olarak mı anlıyorsunuz bilmiyorum. Ben şeker kullanmadım arılara. O yüzden benim balım gayet şeker hastaları kullanabilir. Aman ha sakın böyle bir yanılgıya düşmeyin. Böyle bir vebale de sakın girmeyin. Ama işte gerçekten de e, hoca dedi ki böyle kullanın, e, bu baldan ben de istiyorum falan, böyle hep öyküler duyuyoruz. İşte benim balımı adam bir yedi, e, şekeri düştü. Bu mümkün değil. Yani kendinizi kandırmak, mutlu olmuştur. Mutlulukla o güne denk gelmiştir. Çünkü şeker sadece yediğimizle de alakadar değil, psikolojik olarak bazı hormonların salgılanmasıyla da farklılıklar gösterebilir. Yani çok da videonun dışına çıkmak istemiyorum ama bu, bu satış politikasıyla birilerinin vebaline girmemeniz amacıyla bunu söylemeye çalışıyorum. Şeker hastalarının balı kontrollü tüketmesini muhakkak tavsiye ediyoruz. Tabii ki bal gibi güzel bir nimeti tüketsinler ama bunu da kontrollü. Yani bu bal çok iyi balmış, kaşık kaşık yarım kavanozu bitireyim, ben şeker hastasıyım, aman ha böyle bir durum yok. Özendiyseniz kahvaltılarda doktorunuzun tavsiye ettiği ölçülerde kendiniz de zaten bunun ölçümlerini yapabiliyorsunuz. O kontrollü bir şekilde tüketebilirsiniz. Ama şekerdir sonuçta, nihayetinde farklı şekerler olsa da, yani şeker deyince pancar şekeri gelmesin gözünüze sadece. Bal da yapısı gereği bir şekerdir. Kuru fasulyede de var, pilavda da var, taze fasulyede de vardır şeker sevgili dostlar. O yüzden aman ha kontrollü olun. Bu şekilde bir satış politikası da yapmamak daha uygundur. Sağlıcakla kalınız. Allah'a emanet olunuz.